Günaydınlar arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir vlogumdan hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Ee, şu an yeni bir, daha doğrusu diğer vlog kameramda çekiyorum bu vlogu. Umarım kalitesini daha çok beğenirsiniz. Ee, umarım bundan daha fazla vloglarım diye ümit ediyorum. Şimdi ben kahvaltımı hazırladım. Bu arada saat on iki buçuğa geliyor. Ben aslında on buçuğa doğru kalktım fakat e, veya on muydu? Ee, ancak şimdi kahvaltı yapmak zamanı kaldı. Türkçem gitti. Üniversiteye gidiyorum. Şu an hazırlandım. Şöyle göstereyim. Dün bu arada bu ayakkabılarımı getir, e, aldım. Geldi. Çok güzeller arkadaşlar. Böyle siyah beyaz oldum. Çantam hazır. Şimdi kahvemi de içip hemen çıkacağım. Çünkü geç kalıyorum yoksa. Bugün böyle oldum. Nasıl olmuşum? Ben beğendim yani. Fena değil. Size aynadan da göstereyim. Bu arada kamerayla çekiyorum ve gerçekten de bence bir e, şeylik var. Bir dakika, şu ayaklarım bu arada. Çok güzeller vallahi. Bu da ben. Böyle. Dersteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer derse geldik. Buradan sonra eve gidiyorum inşallah. Saat dört. Arkadaşlar birazdan evdeyim. Gerçekten yoruldum. Tüm gün dışarıdaydım biliyorsunuz. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Umarım iyi çekmişimdir. Birazdan evdeyim. Hemen dün yaptığım wrap vardı. Üniversitede yedim ama olsun, yine yiyeceğim. Şu yere bakın, resmen sonbahar geldi ve yakında kış. Çok seviniyorum. İşte buradan yürümek en güzeli. Bakın her yere. Evdeyim. Şimdi hemen üstümü değiştirip yüzümü silip tekrar abdestimi alıp namazımı kılayım. Bu arada sabah kahvemi bitirmedim. Burada kalmış. Şu masanın hiç haline bakmayın çünkü ders çalışırken toplamıyorum daha. Yarın bu arada e, benim bir tane öğrencim doğum günü, ona hediye vereceğim. Öyle. Arkadaşlar en sevdiğim bardağım kırıldı sabahtaki. Nazar çıktı. Saat dokuza geliyor akşam bu arada. Şimdi masayı silip e, güzelce tüm işlerimi halledeceğim. Yarın ders vereceğim için okulda o dersi hazırlamam lazım. Evet, çok konuşmadan ben başlayayım. Daha bir de kahve yapayım kendime. Çünkü bayağı canım çekti. Evet arkadaşlar <clears throat> akşam oldu ve şimdi biraz ders hazırlayacağım yarın için. Ee, evet şimdi ders hazırlayayım. Arkadaşlar günaydınlar. Namazımı kıldım, yemeğimi yedim ve şimdi çıkıyorum. Ee, okula biliyorsunuz çalışmaya gidiyorum. Bugün böyle oldum. Biraz sportif. Okula giderken sportif oluyorum bir türlü. Bilmiyorum, anlamadım. Evet.
Güzel mi olmuş makyajım? iki dakikada yaptım. Evet, şimdi gidelim hadi. Bu arada bugün çarşamba. Ayın yirmi altısı ve saat şu an yedi buçuğa geliyor sabahın. Hadi gidelim. Evden çıktım ve <clears throat> şimdi otobüs durağına gidiyorum. Hava güzel, serin. Yani fazla sıcak değil, soğuk da değil, üşümüyorum. Evet arkadaşlar, sınıftayım. Tahtayı temizledim. Birazdan öğrenciler girer. Okuldan çıktım, eve gideceğim. on beş yirmi dakika evdeyim. Saat şu an tam dört buçuk ve şimdi ben yemeğimi yaptım. Schnitzel yanına pilav ve sos. Ee, ve e, o pilav pişiyor, her şey pişti. Akşam yemeği hazır ama dersimi devam yapacağım. Şimdi derslerimi bitirip sonra da e, yarınki dersi hazırlayacağım. Böyle. Hadi ben başlayayım. Yiyip de yemek çekiyorum. Ee, bugün <clears throat> tavuk gözü schnitzel yaptım. Yanına mısırlı pilav ve şimdi kardeşlerimi izliyorum. Bu dizide niye her şey tekrarlanıyor? Ben anlamıyorum gerçekten. Ya bunlar fakirleşiyor, ya bunlar yine zenginleşiyor, ya da birisi ölüyor, birisi kalkıyor, birisi yine hastanelik oluyor. Kafayı yiyeceğim. İyi geceler arkadaşlar. İyi gecesi, iyi akşamlar. Saat şu an yedi buçuk arkadaşlar. Ben oturdum. Böğürtlenli çayımı içeceğim. İsveç böğürtleni. Ve sonra mutfağa geçip mutfağı toparlayacağım. Çünkü mutfak iki gündür hele işte. Ve onun öncesinde her sene neredeyse yaptığım gibi şu ajandayı yapacağım yine. Bu sene için yapmadım. Seneye için yapacağım. Bu sene hiç yapacak vaktim olmadı. O yüzden şimdi bu arada on ay ne zaman geçti? Çünkü öbürkünü çıkardığımda diğer ajandamı e, duvardan daha yeniydi ya, inanmıyorum. Neyse, bu seneyi es geçelim o zaman, seneye için yapacağım. Öyle fotoğrafları yapıştırayım, size gösteririm. İlk sayfası böyle oldu arkadaşlar. Şimdi diğerlerini yapayım. Acayip güzel oluyor.
Arkadaşlar, yeni bir günden selamlar. Bugün Perşembe. E, ayın yirmi yedisi sanırım. Bakayım, evet. Saat yedi yirmi iki. Hemen şimdi birkaç bir şey atıştırayım. Sonra direkt okula gideceğim. Bugün arabayla gideceğim çünkü ben bugün hasta olduğundan işe gitmiyor. Araba bana kaldı.
Evet, ben bir saat önce falan eve geldim arkadaşlar okuldan. Şimdi birkaç vergi işlerimi halledip vergi müsa- mali müşavere gideceğim. Bugün inşallah son işlerimi hallediyorum. Ondan sonra bu senelik bitti. Evet. Hadi ben yapayım. Evet gençler, ben şimdi hemen mali müşavir terminime gidiyorum. Yani Steuerberater Almancası. Siyah beyaz oldum. Siyah beyaz pandalarımı giyeceğim.
Bunları değil tabii ki. Hadi çıkalım. Arkadaşlar şu an alışverişteyim ve kendime burada portakal sıktım. Ve bunu alıp içeceğim. Ofisimdeyim ve şimdi crunchy sushi yiyeceğim ve bir de şöyle kendime Orangensaft e, aldım. Bu taze, hemen önümde. Evet gençler, ben çalıştım ve şimdi eve gidiyorum. Yoruldum bugün gerçekten, sabah okul vesaire. Yarın onda üniversitem var. Gideceğim gibi çünkü önemli matematik. Amfide ders. Amfide biliyorsunuz aslında önemli olmuyor. Yani önemli ama gitmesen de olur. Gidesim var. Bakalım. Akşam oldu, saat şu an altı kırk, yani yediye geliyor. Bu arada vegan şöyle arı sokması e, pastası mı ne diyorlar. Bunun içinde hiçbir e, hayvansal bir ürün yok. O yüzden helal. Ve şimdi kahve, Gökhan'a çay, böyle Kardashians'lar var. Onu izleyeceğiz.
Günaydınlar arkadaşlar. Az önce alışverişim geldi. Şimdi ben bunları buzdolabına falan yerleştireyim ve kahvaltı hazırlayayım. Size kahvaltını gösteririm inşallah birazdan. Ee, bu arada bunlar hemen bir günde geliyor. Hiç böyle dışarı çıkmıyorum. Oh, rahat.
Evet ve hazır kahvaltımız arkadaşlar. Şöyle salatalık, zeytin, peynir, yumurta, domates, çeri domates, şöyle sandviç, tost, Earl Grey çayımız. Afiyet olsun.
Evet, ben hazırım arkadaşlar ve şimdi çıkabiliriz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, eve geldik ve şimdi hemen Thermomix'te lazanya yapacağım. Bakalım, ilk defa yapıyorum, merak ettim.
Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliğe? Wow. Günaydınlar arkadaşlar. Bugün cumartesi ve şimdi kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yapacağım inşallah ve bu videoyu inşallah editlemeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, şu an bu videoyu editliyorum arkadaşlar ve size bir şey söylemeyi unuttum. Ee, Instagram'da her gün neredeyse giydiğim outfitleri koyuyorum. Nereden neyi veya TikTok'ta. Yani orada takip edip e, neyi nereden aldığımı görebilirsiniz aslında. Hani burada isterseniz sorabilirsiniz ama her zaman görmüyorum ve cevap da veremiyorum otomatikmen. Dediğim gibi alt çizgi Tugba Kar Instagram ve alt çizgi Tugba Kar alt çizgi bir TikTok. Oradan takip ederseniz her zaman up to date olursunuz.